Hatırlarsanız yirmi sekiz Mart'ta iki milyar altmış dört milyon dolar ile günlük mal ihracat rekoru kırmıştık. iki bin yirmi beş yılı Temmuz ayında ise yirmi beş milyar dolar ile Cumhuriyet tarihimizin en yüksek aylık mal ihracatını gerçekleştirdik. Dış ticaret açığı son dokuz ayın en düşük seviyesine indi. iki bin ikide yılda otuz altı milyar dolar ihracat yapan Türkiye'yi sadece bir ayda yirmi beş milyar dolar ihracat yapan bir ülke haline getirdik. Ocak-Temmuz ihracatına bakıldığında da yüzde beş virgül ikilik artışla yedi ayda yüz elli altı virgül dört milyar dolara ulaştık. Şurası da fevkalade önemlidir. Kişi başına düşen gelirimiz iki bin yirmi dörtte on beş bin dört yüz altmış üç dolara, iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde ise on beş bin dokuz yüz yetmiş bir dolara yükselmiştir. Milli gelirimiz ilk kez, burası çok önemli, bir trilyon doları aşmış ve iki bin yirmi beşin ilk çeyreği itibariyle bir trilyon üç yüz yetmiş bir milyar dolara ulaşmıştır. iki bin iki sonunda milli geliri iki yüz otuz milyar dolar olarak devralmıştık. yirmi üç yılda altı kat artırdık ve toplam bir trilyon üç yüz yetmiş bir milyar dolara yükselttik. Bu Türkiye ekonomisinin farklı bir lige yükseldiğinin ifadesidir. Allah'a hamdolsun biz bunu başardık. Ülkemizi bu seviyelere taşıdık. Sırf muhalefet etmek adına Türkiye'nin kazanımlarını önemsizleştirenler ortadaki bu başarıya gözlerini kapatsa da iş dünyamız belirsizliklerle dolu küresel iklimde bu rakamların ne manaya geldiğinin gayet farkındadır.